Oyna mı abicim arabayla? Spot Sp <laughs> Bizim arabaya bakalım bakalım gidelim. Bizim arabanın durumu. Bizim arabanın durumu işlerse daha hiçbir şey yok çünkü. Ama mesela gördün değil mi? mesela sen daha önce hiçbir açılmamış servis işini görmüş müydün kardeşim? Nerede gördün? Ben gördüm. Nereden gördün? Nerede gördüm? Ne diyorsun? Düşsene buradan önce şey Açtığını şöyle şuraya kadar falan. Abart biraz daha abart. Oğlum şuraya kadar gelsin tamam yeter abartmayayım hadi. Ama bu atkı var işte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Video bakalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video, yepyeni bir heyecan diyerek videomuza başlıyoruz. Bir önceki Ford'u alıyoruz videosunda. 15 dakikalık bir video izlemiştiniz. Eğer izlemediyseniz de izleyin. Orada birazcık detayları verdim. Şimdi i̇şte birazcık da yapılan işleri vesaireleri göstermeye çalışacağım. Babam da ben de bütün servis telaşında olduğumuz için ve koşturmaca olduğu için elimden gelince kayıt almaya çalışıyorum. Elimden gelince arabanın işlerini göstermeye çalışacağım sizlere. Ee, aracımızın şu an iç atkıları tamamlanmış. iç atkıları nelerdir? Ee, arabada döşeme yokken, tavanda Vesairede döşeme yokken yapılacak döşemelerin daha rahat tutması, daha güzel olması olduğunu kafam mantığım öyle veriyor. Ya da başka bir mantığı varsa bilmiyorum. Ee, onlar yapılırken Ekstra atılan demirler vesaireler bunları göstereceğiz. Ondan sonra arabanın camları zaten açık o şekilde aldık. Neron ee, ismi. Daha sonrasında koltuk takılacak, işte döşemeler yapılacak. Sensörler onlar bunlar derken en son arabamıza teslim almış olacağız. Mesela bu ne biliyor musunuz? Bu arka dörtlünün arabaya göre değişiyordur bilmiyorum da arka dörtlünün olduğu yer. Yani koltuklar bunlara sabitleniyor. Yerleri buna göre açılıyor. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi camlarımız var. Arabaya göre değişiyor bunlar. Hangi arabanın bilmiyorum da bunlar galiba Sprinter'ın. Mesela gel. Sprinter var bak. Arka camdan içeriden göster. Mesela yani servisler, personel taşımacılığı vesaireler bütün her şey aslında böyle açılıyor arkadaşlar. Mesela bak bu arabada da ee, ne var görüyor musun bak şu sağ tarafı göstersene bak sağ tarafta siyah boyalı bir yer var gördün mü? Evet. Şura. O mesele demek ki oraya yapılacak bir koltuk için ya da bir şey için ek bir e, demir kaynatılmış oraya. Neden? Daha sağlam, daha iyi olsun diye. Tamam mı? Gel. Mehmet'le beraberiz tüple. Araba boşlukları değerlendirmeye çalışıyoruz. Aşağı gel birader. bütün koltukları açılmış mı mesela? Sprinter diye biliyorum var Aynı Aynen. Koltukların her şey hazır. Üstüne şeyler yapacak, sensörleri falan gelecek. Bizim arabaya bakalım bakalım gidelim. Bizim arabanın durumu. Bizim arabanın durumu işler size. Daha hiçbir şey yok çünkü. <laughs> abi ne Nasılsın? <gülüyor> <gülüyor> aldık abi abi 2024 bir Ford Memo şöyle ben gidiyorum Ver bana bileler Şu arkadaşı Arkadaşlar olay bu şekilde. Yani görmüş olduğunuz gibi şu yukarıda atkıları ekstra atılıyor döşemeler için ya da daha farklı bir şeyler için ama bence döşemeler için. Onun dışında yere koltuklar için ray sistemi yapılıyor. Tüm elektrik tesisatı, klima, boruları, hava geçişleri bunlar burası böyle hazır geliyor diye biliyorum. İşte bu şekilde daha sonra koltukları takılacak, yan döşemeleri yapılacak vesaire olacak. Bu aşamalar tabii ki de hepsi e, hızlı olsa da ben hepsini çekemeyeceğim ya da çekebildiklerimi koyacağım ya da buradaki çalışanlardan vesaireden rica edeceğim. İşlemler yapılırken bana video çekecekler. Ya da gelebildiğim yerde de ben geleceğim çekeceğim. Ona göre bir şey alacağız. Görmüş olduğunuz gibi yani mesela bak Memo bak bu sarılar ne biliyor musun? Ne biliyorum? Klips. Ne klipsi? Yan bakaliplerin klipsi. Evet. Gördün mü? Yani Böyle. Neden anlattım? Bak, ne fikrim yok. Bilgi. Bilgi. Ama mesela gördün mü mesela sen daha önce hiçbir açılmamış servis işini görmüş müydün kardeşim? Nerede gördün? Ben gördüm. Evet. Nereden gördün? Nerede gördün? Konya'da gördüm. Konya'da gördüm. Evet. Tamam. Ford gördün mü? Ford görmedim. Tamam. Gördün işte. Bak, benim servide bilgi. Master gördüm. Tamam. Ne gördün? Mü? Master gördüm. Bir tek master gördüm. Hı hmm. Sence de farklı değil mi? Hani insanlar aslında Ford bu işi harika. bu işi bilmeyenler şey sanıyor ya. Ne ismi? Hazır geliyor direkt. Mesela i̇şte bir araba aldığında nasıl binek araba? Direkt hazır geliyor doğru mu? Aynen. Bu arabalar böyle mi peki? Yok. Değil. Neden? Artı bir. Artı bir burası bir dizayn. Bunlar bir dizayn. Bunlar bir işçilik. Elemi. Araba yapılıyor sonradan bir daha araba yapılıyor. Ben anlamadım. Aynen öyle. Çünkü bu. Çünkü bu arabalar Türkiye'de üretilmiyor. Yurt dışından geliyor. Ama bizim kendi servislerimiz daha Mesela güzel. Mesela bunların böyle olduğunu bilmiyordum ben. Değil mi? Klima Böyle. He, garip. Klima borusu değil mi Tabii. Tabi. Bak ama Ford logo'lu mesela. Klimalar, hava geçişleri Oy burada. Tabi. Severiz. <laughs> Seferi. Seferi. Mesela bak. Bunlar ses yapmasın diye mi? Mesela diye mi? Ya da bak mesela. Mega 60'ta. Bunlar büyük ihtimalle ek yerleri hava kaçırmasın. Daha güzel soğusun. Daha güzel ısısın diye. Aslında bunlar ısıtmıyor mu? Çünkü burada <laughs> sıcak hava geçmez. Buradan sadece soğuk hava geçer. Kalorifer burada. Evet. Nerede? Kalorifer orada ama. Neron'un ismi. Daha buna yapılmamış. Dukatolarda, Baksırlarda mesela bizim eskilerde de burada oluyor yavru. Kalefer. Burada böyle bir tane boru geçiyor. Yanlarından şey yapılıyor. Bu kenarları, koltukların yanlarına priz girişi gelecek değil mi? Tabii Type-C. Haa, sıfırlarda olur böyle. Sefere. Sefere. Şey, Neron'un ismi. Rak top yapsalar güzel olur aslında. Ne diyor? Düşsene buradan ön camı şey... Açtığını şöyle şuraya kadar falan. Ama biraz daha abart. Oğlum şuraya kadar gelsin tamam yeter abartmayayım hadi. Ama bu atkı var işte. Zor olmaz iş. Şey. Buraya açsınlar tamam. Ya olur de ya benim hayal abi, gücü ya. Benim kafam ona ne? Bu tesisatlı kablolarını sonra da mı çekiyorlar? Tabi canım. Hem mesela arabadan o fabrika orijinalinde şu şeyler yok. Aa gerçi daha buna döşenmemiş. Yo döşenmiş mi? Koltuk sensörü dediğimiz devletimizin çıkardığı bir şey var. Bu yaklaşık 3-5 sene önce ismi bir okul, anaokul çocuğu bir serviste unutuldu, şoför unuttu bir servisler oldu ya. Yani ondan sonra bu devlet buna da harekete geçti. Mesela bizim arabada da olacak koltuk Koltuğa sensör. Oturunca... Sensör var yani biri oturuyorsa sensör çalışır devreye giriyor. Yani çocuğun sesini duymayan Şöyle Yani her neyse şey. yani devlet <laughs> bunu böyle yapmış. Mesela koltuk sensörü var bizim arabada da olacak. Her koltukta e, sensörler var. İçinde yolcu varken oturuyorken öndeki böyle bir ekran olacak. Ya solda oluyor ya burada ya yukarıda oluyor. Ee, ona göre şey yapıyorsun. heron ismi. Sensörü var. kırmızıysa ise yeşil falan böyle ya garip ama şeyler ama bir şeyler var. Değil mi? Bilgisayar gibi. Valla şey PlayStation oynanıyor mu acaba? Oyna mı abicim arabayla? Bunda Spotify müzik de oluyorlar. Spotify, neymiş? ney mi? şey var, MT müzik var bunda. Şey diyor ya Baran Öldürüyor, müzik. Abi. Baran diyor ya Memo müzik. MT müzik her Type-C girişi olacak şarj altı. Sonra tavan döşemesi gelecek. Otomatik de olsa güzel olurmuş ya Otomatik servisler var artık biliyor musun? Çıkıyor. Biliyor. Fordta da var. 2023'te de var, 2024'te de otomatikler. İyi bari bunu önceden yapmışlar bile Bu fabrikasyon bak buraya kadar fabrikasyon. Yo, ha, fabrika yapıyor yine bir şeyler. Ama mesela ben geçen gün Reels'larda gördüm. Yurt dışında artık yani yurt dışında da e, bu şekilde bu oluyor değil mi? Bizim mi? Bizim ön ikili olacak. Evet. Ama sonradan olur. Belki de hiç olmaz. Bilmiyorum ama o vizeden sonra olur büyük tane. <laughs> Burası VIP gibi olacak böyle vize. Bir şeyler olacak oralar. Yani VIP dediğime bakmayın yani şey. Bak MDF al onu. Oğlum düşüreceğim araya kaçıracağım. Bak adamların işini uğraştıracağım. Nereye kaçacağım oğlum burada? Ne bileyim oğlum oynama Oynamam abi efek al. He? Buranın zaten. Raylar var. Bu raylara da şeyler oturuyor arkadaşlar işte koltukları. Kızakları yani aa bak mesela bu sıcak olabilir kalefer. evet yo sıcak mı oluyor bilmiyorum Cahilim şu an ama normalde yukarıda oluyor klima bilmiyorum sensörler var bakalım ee, artık gerçi ben geleceğim geçen de sen her videoda yanıma gelemeyebilirsin buluşamayabiliriz ama şu arabanın içi yapıldıktan sonra nasıl bir yer alacak Mehmet merak ediyor musun yani bir şey ama bizim isteklerimizle bitmişler aynı değil. Hemen hemen aynı ama çok da şeyleri yok. Bağlantıları yok birbiriyle. Bir sürü var arkadaşlar. Bak sprinterler var orada, vip'ler falan da var. Bakalım. Mehmet. Oo bak lan. Ney lan? Ne abi? Bardaklık mı? Oo. Mehmet bana bagaj açsana ben bagajdan inmek istiyorum. Teşekkür ederim kardeşim. TFR dur şöyle dalalım